Herkese merhaba arkadaşlar. Megatal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle inek Steve yapacağız. Steve'in kafasını yapacağız.
Bir önceki bölümde.
Ee, birinci bölümde şunu yapacağız. Şu, şunu yapmıştık. Yapacağız nedir arkadaşlar? İnek kafasına benzer bir şey yapmıştık. Şöyle şurada da ineğimiz duruyor. Gördüğünüz gibi neyse envanterimizi bir si- silelim. Arkadaşlar bu Steve yapmak için şöyle Steve kafası lazım. Steve. Dur abi kafa yap, kafa yazacaktık ya. Şöyle kafa yazalım bakalım arkadaşlar. Malzemelerimiz neler, nelermiş. Şöyle bir bakalım. Şurada da elimiz duruyor ya. Uyuz oldum. İlk başta arkadaşlar e, ladin, ladin ağacı tahtaları. Ondan sonra <clears throat> e, orman ağacı tahtası ve koyu meşe ağacı tahtası lazım arkadaşlar. Bunu yapmak için Steve'i yapmak için bir, iki ve yine on kare on kere yapacağız. Bildiğiniz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, <clears throat> sekiz, dokuz, on. Şöyle şuradan da yukarı çıkmayacağım arkadaşlar. Daha daha var çünkü. <clears throat> Şöyle şunun da yine bir, iki, üç, dört. Dörtlü yapacağız. Yine şöyle. Dörtlü daha güzel oluyor. Şöyle. <clears throat> Aha.
Oruçluyum, sesim gidiyor.
Oruçluğum sesim gitti. Ne gülüyorsun?
Yalancı gibi o.
Şaka şaka. Sen kendin de değil. Allah'ım Allah.
Normalde tutuyorum normalde. Oruç. Kaç tane tuttun?
Ee, on, on bir tane falan ya.
Söyle.
on bir tane tuttum. Allah Allah.
Bugün tutmuyorum da.
Bugün tutmuyor. <laughs> Neyse. Ee, şuradan bir tane. Şuradan full tahtadan yapalım arkadaşlar. Yani şöyle olsun.
Kanalımızın diğer oyuncusu şeyde Yusuf.
Yusuf arkadaşlar. Kanalımızın diğer oyuncusu Yusuf. Ee, o da video çekiyor arkadaşlar. Onun da Survival Games serisi var. Ona ben de devam edeceğim. Beraber çekeceğiz yani Survival Games. Belki bir kaç bölüm olur bilmiyorum da. Yani bir e, yirmi bölüm olacak arkadaşlar yani. Size söz vereyim gibi olmasın ama söz vermeyeyim arkadaşlar. Şimdi tutamam falan. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok mu fazla oldu ya? Ama dur City. Dur ya dur.
Ya
Yere bu ne lan böyle?
azalt boş ver, sekiz yap.
Aa dur yanlış yaptık biz. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yo.
Oğlum yine çok.
Yine aynı şey oldu. Dur.
Düzgün say, düzgün.
Buradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on var arkadaşlar. Nasıl oldu ya bu?
Neyse az yap, boş ver. sekiz yap.
Aynen boş ver aynen ya.
İki tanesini kır.
Böyle sekiz yapalım.
<clears throat> Saçlarını yap oraya.
Neyse ya. Saçlarını yapacağım zaten. Şöyle şunları. Şu, şunu biraz ilerleteceğim ya.
Koca, koca kafa. Koca kafa Steve de.
Aynen koca kafası Steve de gözleri nerede? Şey nerede ya? Dur onları ben ayarlayacağım şimdi. Boş verin siz.
Full tahtadan yapacağım dediğim gibi arkadaşlar. Ee, şöyle şunları da kırayım da şöyle. Şunları ben ayarlayacağım. Şöyle.
Biraz yukarı yap.
Aynen. Dur. Şöyle yapalım bari. İşte şöyle. Aynı yere yine. Ee, bir iki kala bir iki şöyle. Şöyle. Lacivert ve gördüğünüz gibi şöyle yapıyorum. Ee, aynen şöyle. Hayvan gibi bir şey oldu ya.
Hadi altını yap.
Neyse ya, Allah Allah. Adama bak ya, videoda şey yapıyor. Şöyle bir yapalım şöyle. Çok güzel oluyor ya. Daha demin biraz fail oldu ama şimdi güzelleşmeye başladı sanki. Evet, dişleri dişleri de tabi kapkararmış. Tabi adamın evi yok, Steve sonuçta. Şöyle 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 hemen bitirelim. Biraz kısa videolar oluyor arkadaşlar. Ama biz ne yapalım yani. Hem montajı var arkadaşlar bunu, hem de YouTube'a atması var. Ee, gördüğünüz gibi bitti. Şunun böyle yanına ışı, ışıklandırma yapalım.
Beyazlıklarını falan yap. Ağzının beyazlıklarını falan yapmadın.
Ha, yapayım mı?
Yap tabi oğlum, bok gibi oldu.
Ha, bok yemiş bu arada. Neyse şöyle olmasın. Şöyle yapalım da bari.
Orayı da yap ha.
Adam akıllı olsun.
Şunu zaten çek.
Ha arkadaşlar şimdi şöyle bir.
Daha şekil oldu desene. Işık yap.
Allah, aynen. Şimdi arkadaşlar.
Bir de en son yak onu. Aleve ver. Çabuk.
Ee, şimdi arkadaşlar ışık yapalım. Işık taşı. Bir tanesi yeter. Bıyıklı oldu lan. Allah, yanlış şeyi koyduk. Bıyık gibi gözüktü lan bunlar.
Şey yap, yak şimdi.
Ee, arkadaşlar şimdi acılı son. Bunu başa koyarsın. Ee, şöyle. Ha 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 ha.
Ya boş ver onları atmayı be.
Neyse oğlum, zaman kazanalım biraz. Dü dü dü. Çat çat. Yanmıyor lan, neden yanmıyor oğlum bu?
Barışçıl modda.
Aa, barışçıl değil mi? Tamam. Dur. Normalde sonra koy.
O diyor modu değiştir.
Seçenekler mod mod nerede mod? Allah Allah.
Seçenekler.
E
Kontroller mi? Geri.
kontrollerde değil. Ee,
Heh.
böyle mi?
En iyisi bu dedi. En iyisini aldım. Yanmıyor.
Kolay.
Neyse boş ver de. <laughs>
Ee, şöyle. Neyse boş verin arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.